Ben 5 milyar para ödüyorum. Ben bir esnafım, çiçekçiyim. Şu anda ben 900 milyon para ödüyorum. Yani iki lamba yakıyorum. Ne klimam var, ne buzdolabım var, ne herhangi bir yakacak sobam var. Ben sabaha kadar dolaşıp geziyorum ki üşütmeyeyim diye. Kapının önünde bekliyorum. Herkes beni
İnşaat işçisiyim. Zaten şu an inşaattan geliyorum. 2 yıldır oğlum karaciğer kanseri hastası. Ben Diyarbakır Fakültesi'nde tedavisini görüyor. Hiçbir yan gelirim yok. Çalışmadığım gün eve elim boş gidiyor. Ve kendi yağımızda kavrulurken en son geçen ay bana telefon geldiğinde zaten hiçbir şekilde haberim de yok. TEDAŞ bana telefon ettiğinde, kuruma gittiğimde bana bu makbuzu verdi. 12.830 TL bir para cezası verilmiş bana. Hiçbir şekilde ödeme imkanım olmadığı halde ama ne yazık ki karşımızda herhangi bir muhatap bulamadığımız için vermek zorunda da olduğumuzdan dolayı bunu en kısa zamanda ödemediğim takdirde enerjinin kesileceğini söylediler. Her günde bana mesaj geliyor ve benim oğlum her günde ya oksijen ya buhar kullanıyor. Elektrik kesildiğinde bunun sonucunu, bunun vebali onların boyundadır.
Arkadaşlar ben bir Bağkur emeklisiyim. 2800 lira maaş alıyorum. Bana bir aylık 3 milyar 3185 milyon para gelmiş. Bunu öbür Bağkur paramı hepsini veririm. Diğeri nereden ödeyeceğim? Diğer parayı nereden ödeyeceğim? Benim ne vergi numaram var başka, ne hiçbir işim var başka. Su içmeyeceğim, ekmek yemeyeceğim, giyinmeyeceğim. Ekmek peynir almayacağım. Olur mu böyle? Vatandaşın bu kadar üzülmesine, vatandaşın bu kadar üzülmesine mümkün değildir. Hiçbir yerde yok. Ben istiyorum ki Cizre'de elektrik fiyatı neyse Uşak'ta da onu olsun. Türkiye'de eşitlik olsun, biz ödeyelim. Bakın arkadaşlar. Aynen. Şey, 3150 gelmiş, ben 3 nüfusum. Ben eşim bir kızım var. Ben eşim bir kızım var. 2800 lira maaş alıyorum. 3185 lira ben elektrik parası ödeyeceğim. Yemeyeceğim, içmeyeceğim, giymeyeceğim. Öbür parayı nerede ödeyeceğim?
İstikamet, dağılım istikameti diğer tarafta ve diğer tarafta. 5 dakika müsaade ediyoruz. Dağılmayan gruba müsaade etmek zorunda kalacağız.
Kahrolsun! TEDAŞ! Kahrolsun! TEDAŞ! Gerçekten haksızsınız. Şu an demokratik hakkımı kullanıyorum.
Müdürüm artık buraya geldi.
Müdürüm, benim sizinle herkese Bu kadar para var, bu kadar
Ben elektrik kullanmadım da bizde ya. Elektrik.
Arkadaşlar, herkes bir sakin olsun. Konuşalım. Sakin olun. Sakin olun. Bir saniye.
Yürüyüşünüzü TEDAŞ'a karşı.
Sakin, sakin.
Yürüyüş yok.
Açıklaması yaptılar. Bu saatten sonra 2910
Bizim poliste sorunumuz yok.
Parayı kapat. Göndermiyorsunuz. Tutun, tutun. Göndermeyin. Başka yerden gitsin. Başka yerden gitsin.
Kaldırımda olan gruba sesleniyorum. Yürüyüş yapan gruba sesleniyorum. Lütfen dağılın. Aksi takdirde müdahale edilecektir.
Yolda çekilin. Yolda yürüyenler.